Ey insanlar! İşte size Rabbinizden bir öğüt, gönüllerdeki dertlere bir şifa, müminlere doğru yolu gösteren bir hidayet ve rahmet geldi. Miladi 610 yılında Mekke-i Mükerreme'de Nur Dağı'nda Hira mağarasında Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme inen ve 23 senede tamamlanarak 1400 küsür sene sonra günümüze kadar bozulmadan gelen ve Allah Celle Celaluhu ile aramızdaki en sağlam ve kuvvetli bir kapının adıdır Kur'an-ı Kerim. Çocuklarımızı Hristiyanlaştırmak için misyonerlerin İncil dağıtarak cirit attığı ülkemizde sizleri de bu Kur'an-ı Kerim dağıtım hizmet kampanyasına davet ediyoruz. Diyanetten onaylı Kur'an-ı Kerimlerden toptan alıp dağıtmaya davet ediyoruz. Hadi hemen ekranın altındaki telefonu arayarak siparişinizi verin, alın, dağıtın, hayra vesile olun. Al Dağıt kampanyasına siz de destek verin ve Yüce Allah'ın yüce kitabına karşı vefanızı gösterin. Cüzi fiyatlara elinize ulaşacak Kur'an-ı Kerim'den Kur'an kurslarına, Kur'an talebelerine, alamayan herkese hediye edebilirsiniz. İşte muhteşem fiyat, muhteşem kampanya. Ekranın altındaki telefonu arayın. Sevgili izleyenler, özellikle bu dünyadan ahirete intikal etmiş anne ve babanız varsa birer tane onların adına hediye edebilirsiniz. Onların ruhlarını şad edin. Çünkü bu sadaka-i cariyedir. Hediye ettiğiniz Kur'an-ı Kerimler okunduğu müddetçe sevabı onların amel defterine kıyamete kadar yazılacaktır. Hadi hemen ekranın altındaki